Simav'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. SİMAV'DA etkili olan kar yağışı nedeniyle belediye ekipleri tarafından tuzlama çalışması yapıldı. Dün akşam saat on dokuz sularında başlayan kar yağışının yoğunluğunun artması üzerine harekete geçen Belediye Zabıta ve Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler işbirliği yaparak buzlanmaya karşı gece boyunca yaptıkları tuzlama çalışmalarını sabah saatlerinde de sürdürdü. Bu kapsamda ekipler kent içerisindeki ana yollar başta olmak üzere cadde ve sokakların yanı sıra hastane yolunda tuzlama çalışması yaptı. Belediye zabıta ekipleri sabaha kadar mesaideydi. Şu anda da tuzlama çalışmaları devam ediyor.
Sabahleyin geldiğimizde baktık, bütün yollar tuzlanmış vaziyette. Belediyenin çalışması gayet mükemmel. Zaten Simav'ımızın yeraltı sıcak su kaynaklarından dolayı biraz daha karı tutmuyor. Bu avantajımız da var Simav'ımızda malum. Onun için yani biz belediyeden memnunuz bugüne kadar. Yani karla kış herhangi bir sorunumuz olmadı.
Hasan Kılıç, berberim. Sabahleyin geldik, yerler tuzlanmış, gayet güzel. Kaymadan gelebildik yani. Belediyemiz çalışıyor iyi yani şu anda tuzlama falan yapmışlar, güzel.
Özdemir, dershaneye gidiyorum. Kaymadan gidebildiğim için belediyeye teşekkür ederim.
Tuzlanma yapıldığı için.
Tuzlamaya e, gece başladık işte bir grup ekiple, akşam gece e, ekipte on beş kişi vardı. on beş kişi vardı. Simav'ın her tarafını tuzladık. Bütün e, TOKİ bölgesi dahil e, her tarafı yolları açtık. Bir de sabahleyin, sabahleyin saat altıda e, on kişiyle beraber tekrar tuzlamaya çıktık. Bütün ana kartelleri, yollarımızı tuzladık, açtık. Şimdi ekibimiz hala devam ediyor, çalışıyor. Bununla ilgili ekibimiz, tuzlama ekibimiz çalışıyor. üç tane, dört tane traktör, traktörün bir tanesinin arkasında tuz ekme makinesi var, serme makinesi var. Bunları yolları bütün tuzluyoruz. E, diğer elle, kürekle de e, kumla beraber karıştırıp e, caddelerimizi halkın mağdur etmemek açısıyla, yollarımızın kapama, kapatmama şartıyla güzel bir şekilde e, kazaya sebep vermemek şartıyla yollarımızı komple açtık. Akşam on ekip çıktı. E, bunun yanında şoförler daha, şoför on tane de şoför var. Traktörlerle beraber, kepçelerle beraber. E, sab e, sabahleyin altıda çıkan ekip on beş ekip. E, bunun yanında şoförler var. Şoförlerle beraber on beş ekiple beraber devam ediyoruz. İki grup halinde.
altıda başladık. Tuzlamaya devam ediyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.